Evet, şimdi bir önceki dersimizde C S S söz dizimlerinden bahsettikten sonra şimdi C S S'i ben nasıl yazarım? C S S yazma biçimleri nasıldır? H T M L sayfama C S S'i nasıl entegre ederim? Şimdi üç tane yol var arkadaşlar. Internal C S S, Inline C S S, External C S S. Yani ben bu üç yolla C S S'imi entegre edebilirim. Şimdi bunlar neler? Tek tek bakıp inceleyeceğiz. İlk başta Internal C S S'ten başlayacağım. İlerletelim. Neymiş bu internal C S S? Bakın H T M L sayfasında head tagları arasında yazılan C S S'tir. Yani H T M L sayfasının içinde herhangi bir dışarıdan bir müdahale yok. Şimdi benim bir önceki dersimde, e, kullandığım H T M L sayfam syntax nokta H T M L. Şimdi ben burada ne yaptım? Bakın head tagları arasına gelip style tagımı açtım ve içine benim burada P tagım için yazdığım C S S'i verdim. Yani color red, text align center. Şimdi bu internal C S S arkadaşlar. Yani benim, e, syntax nokta H T M L sayfamın içinde head tagları arasına ya-, yazdığım, e, style'ın içine yazdığım C S S çeşidi. C S S'i bu şekilde yazabilirim. Mesela devam edelim bunu yazmaya. Mesela bir tane H bir verelim. Ve H birde işte Can Boz olsun. Sonra gelip ben buraya H bir için bir C S S verebilirim. H bir dedim. Burada, e, parantezlerimi açtım. Buna da bir renk verelim. Mesela color blue verelim. Şimdi nasıl görünüyor? Bunu şuradan bakalım arkadaşlar. View in browser. Şimdi benim yan tarafımda açıldı. Şunu şöyle çekelim. Tabii şunu bir kaydedelim. E sonra geliyorum. Şurayı yeniliyorum. Bakın burada Can Boz bu şekilde gözüktü. Şimdi ben bunu, bu sayfayı incele deyip arkadaşlar C S S'in sayfamı nasıl etkilediğini anlayabilirim. Yani ne demek istiyorum? Bakın sağa tıkladım. Ben de inspect, e, İngilizce kullandığım için sizde incele diye geçecektir. İnceleye basın. Inspect'e bastım. Şimdi bu çok daha karmaşık yerlerde bir görüntüyü düzeltmek için biz bu aracı kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu hafif büyütelim. Şöyle hafif büyütelim. Şimdi ben neye vermiştim? Body'nin içindeki H bir ve P taglarıma C S S vermiştim. Şimdi bunlardaki değişikliğin ben, e, nasıl etkileyeceğini görmek istiyorum. Şimdi bakın H bire tıkladığımda burada, e, yazdığım C S S açıldı. Yani ben color blue vermişim bakın buna. Şimdi şuradaki tik işaretini kaldırırsam eğer bakın, e, C S S verilmemiş halini bana gelip gösteriyor.
Aynı şekilde bakın şu P için. Dikkat ederseniz üstüne geldiğimde arkadaşlar tüm satır seçiliyor. Yani bu blok özelliği anlamına geliyor. Ne, ne bu blok özelliği ne? Benim buradaki taglarıma verdiğim C S S'ler. Şimdi ben bu P için mesela değişiklik yaptığımda, e, nasıl, e, gözükecek bunları görmek istiyorum. Mesela şuna gelip pardon şuna gelip şöyle red yerine blue dersem, şu blue'yu heh, blue dersem bakın bu şekilde gözüküyormuş. Yani ben burada gözükmeyi otomatik olarak görebiliyorum nasıl gözüktüğünü. Ee, ve eğer bu, bu tarz benim hoşuma gidiyorsa, bakın bu görüntü hoşuma gidiyorsa e ne yapacağım? Geliyorum, şunu kapattım. Şöyle geliyorum buraya. Şuraya blue dediğimde aynı görüntüyü Kontrol S dedim. Sonra gelip şuradan View in Browser dedim. Aynı görüntüyü elde etmiş oluyorum. Şimdi burada stili e, nereye yazdım? Bakın H T M L syntax nokta H T M L sayfamın içine yazdım. Yani benim başka H T M L sayfam olursa işte about nokta H T M L, e, işte contact nokta H T M L, bu yazdığım C S S onları etkiler mi? Hayır. Yani internal C S S'te yazdığımız H T M L sayfasını etkiler sadece. E, bu şekilde, e, internal C S S yazım mevcuttur. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar.